Canlarım hepinize merhabalar. Bugünkü konumuz arkadaşlar köklü sayılar. Şimdi genelde köklü sayıları sevmiyorsunuz biliyorum. Ama gerçekten işin mantığını kavrayınca çok da basit bir hal alıyor. Yani ben şu ana kadar arkadaşlar bir sürü öğrenciyle tanıştım yani bu anlamda. Hocam köklü sayılar çok zor, köklü sayılar çok zor vesaire şeklinde böyle bir sürü söylendiler bana açıkçası ama düşündüğünüz kadar zor bir konu değil. Köklü sayılar arkadaşlar önemli bir konu. Her sene arkadaşlar TYT sınavında zaten bir tane çıkıyor. Genellikle ya köklü sayıların tanımından götürüyorlar ya da arkadaşlar bu yaklaşık değerler bilmem ne soruları falan filan var. Onlardan işi yürütüyorlar. Onun dışında da zaten AYT'de de arkadaşlar ne yapmamız lazım? Bunları işlemleri yapmak için arkadaşlar köklü sayıları iyi bilmemiz lazım. Mesela bir türev aldığımız zaman köklü ifadelerin türevi var. İşte orada sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden çok önemli bir konu. Kesinlikle zor değil, asla zor değil. Böyle sakin sakin yine böyle en basitten karmaşağa doğru gideceğiz canlarım. Şimdi öncelikle gençler hemen şeye başlayayım ben. Bir kere tanımdan başlamak lazım. Her zaman yaptığım gibi. Şimdi ben burada evet size zaten anlattım, bilgiler elinizde kalsın diye ama ben buradan yürümüyorum zaten biliyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. Bir köklü sayının tanım olabilmesi için arkadaşlar iki tane şart lazım. Öncelikle tanımdan gidecek olursak şurayı bir okuyalım birlikte. Şimdi A bir reel sayı ve en büyük eşittir. Pardon bir saniye bebişler. Heh, okeydir. En büyük eşittir 2 ve en büyük çift sayı olmak üzere arkadaşlar x üzeri n eşittir a denklemini sağlayan pozitif x sayısına aynı zamanda a bir reel sayı ve en büyük eşittir 3, n bir tek tam sayı olmak üzere x üzeri n eşittir a denklemini sağlayan x gerçel sayısına a sayısının n'inci dereceden kökü diyoruz. Ve bu şekilde gösteriyoruz. Peki hocam bu tanımdan ben hiçbir şey anlamadım diyorsunuz. Haklısınız aslında. Ben bir olayı somutlaştırayım canlarım. Şimdi öncelikle şöyle bir durum söz konusu. Mesela bir kere köklü ifadelerin gençler tanımlı olabilmesi için bir kere şöyle gösteriliyor ya. Siz bunu 8'de gördünüz ilk başta. 8'de tanıştınız siz bu konuyla. Bir kere şuranın arkadaşlar ne olması lazım? Tanımlı olabilmesi için şu n sayısının n'in arkadaşlar 2'den büyük ve eşit olması lazım. Şimdi n 1 olamaz. Tanım gereği n'in 2'den başlatılması lazım. N'imiz gençler 2 olduğu zaman zaten biz bu ifadeye kareköklü sayı diyoruz. N'in derecesi 2'den farklı bir bağımsız sayı olduğu zaman mesela şöyle söyleyeyim. 3. dereceden kök şeklinde okuyoruz. Bu şekilde okuyoruz. Durum bundan ibaret. Peki hocam tanım olabilmesi için neler lazım bize? Bu öncelikle köklü sayılarımızın tanımı. Gelelim gençler diğer şeyimize, başlığımıza. Bir tesirli bilgi var. Tesirli bilgi şunu söylüyor bana.
Konu şey sizde kalsın, şu not sizde kalsın. Ben devreye gireyim şimdi. Şimdi arkadaşlar bakın, bir köklü ifadenin tanımlı olabilmesi için bir tane şartım var. Hani biz hep diyorduk ya, çift kuvvetlerde bizim sıkıntımız var, tek kuvvetlerde sıkıntı yaşamıyoruz kesinlikle diye. Şimdi çiçekler bakın şöyle söyleyeyim size. Şimdi n'inci dereceden bir köküm var ve n çift olsun. N sayımız çift olsun arkadaşlar. Mesela nereden başlayayım? Karekökten başlayayım. Buraya bir şey yazılmadığı zaman bunun derecesi zaten kaçtı? 2 idi. Şimdi derecesi çift olduğu zaman 2 veya işte 2, 4, 6, 8 vesaire olduğu zaman tanımlı olabilmesi için gençler buranın mutlaka ama mutlaka ne olması lazım? Sıfırdan büyük eşit olması lazım. Yani ben buraya a sayısı dersem eğer bu ifadenin tanımlı olabilmesi için gençler a'nın büyük eşittir 0 olması lazım. Şöyle bir şey var mı? Yani hiç gördünüz mü? Reel sayılarda çalışıyoruz şu anda. Bakın kompleks sayılarda değil. Eksi 4 diye bir ifadeyi gördünüz mü R'de? Böyle bir şey mümkün değil çünkü tanımlı değil reel sayılarda. Bu kompleks sayılarda tanımlı. O da zaten arkadaşlar şu anda onunla muhatap değiliz. Eksi 4 diye bir şey karekök içerisinde yoktur, tanımlı değildir. Dolayısıyla derecenin çift olduğu durumlarda eğer n'imiz çiftse, n sayısı çiftse tanımlı olabilmesi için köklü ifadenin gençler ne olması lazım? İçinin minimum 0 ve sıfırdan büyük eşit olması lazım. Çok ama çok önemli bir detay. Genelde siz bunu atlıyorsunuz. Peki geldik n tek olduğu zaman ne olacak? Şimdi n sayısı tek olduğu zaman arkadaşlar a ifadesi var içerisinde. Uyduruyorum şurası 3 olsun. Ya rahat ol, tek sayılarda rahat ol. A sayısı istediği her şeyi alabilir. Pozitifte, negatifte. Bunda bir sıkıntımız yok. Bizim problemimiz her zaman olduğu gibi çift sayılarla. Teklerle sıkıntı yok. Şimdi olay bu kadar basit aslında. Toparlıyorum. Bir köklü ifadenin tanımlı olabilmesi için arkadaşlar ne olması lazım? Dereceye bakıyorsunuz, kökün derecesine. Kökün derecesi eğer çiftse içinin tanımlı olabilmesi için, yani bu köklü ifadenin tanımlı olabilmesi için içinin sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. Eğer kökün derecesi tekse arkadaşlar, şekil A'da olduğu gibi şurası tekse her şeyi yazabilirsiniz. Yani bütün reel sayılar gençler bu ifadeyi sağlayacaktır. Bunu unutmuyoruz. Güzel. Şimdi geldik. Mesela bunu arkadaşlar bir örnekle somutlaştırmak istiyorum. Şimdi soruya bakıyorum, ilk sorumuza, birinci sorumuza. Diyor ki şu ifadesinin diyor bir gerçek sayı olabilmesi için x'in alabileceği doğal sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Şimdi canlarım bakın hemen bakıyorum olaya. Derecesi kaç gençler bunun? 2. Çift mi? Evet. Bu ifadenin bir reel sayı belirtebilmesi için gençler 5 eksi x'in ne olması lazım? Sıfırdan büyük eşit olması lazım ki reel sayı belirsin, tanımlı olsun. Tanımlı olması demek reel sayı belirtmesi anlamına geliyor, unutmayın. Bazen kavramlar tam oturmuyor ama bunu sürekli zaten size söylüyorum. Gönder diğer tarafa, basit bir eşitsizlik var.
Hemen gönderirsem 5 büyük eşittir x oluyor. Böyle okumayı ben sevmiyorum biliyorsunuz. X küçük eşittir 5. 5'ten küçük tekrardan bakıyorum soru köküne. Şimdi 5'ten küçük eyvallah da sonsuz tane sayı var değil mi? Ama ben kısıtlamışım soruda doğal sayı değerlerinin toplamını istiyor benden. Ne diyeceğiz? 0, 1, 2, 3, 4 ve 5. Bunları toplarsak eğer 1'den 5'e kadar olan ardışık sayıların toplamı, teker teker toplama işsizlik yapma. N çarpı n artı 1 bölü 2'den gençler ne diyeceğiz? Sadeleştiririz. 15'i elde ederiz. İşte her şey birbirleriyle bağlantılı. Ardışık sayılar var, doğal sayı, doğal sayı kümeleri var, sonra ardışık sayılar var, sonra basit eşitsizlik var, var da var. Yani her şeyi sağlam götürürsek matematik öyle düşündüğünüz kadar zor bir ders değil gençler. Şimdi geldim soruya bakıyorum. 8. dereceden kök içerisinde 4x eksi 12 ifadesini reel sayı yapan en küçük x değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar x tam sayı değeri kaçtır? Şimdi şurada burada bir tam sayı olması lazım gençler. Şimdi bakıyorum dereceye. Derecemiz kaç arkadaşlar? Derecemiz 8. Derecemiz 8 olduğu zaman 8 çift bir sayı mı? Evet. Tanımlı olabilmesi 4x eksi 12'nin ne olmasıyla mümkündü? Sıfırdan büyük eşit olmasıyla mümkündü. İçi sıfır da olabilir. Sıfırı adamdan say lütfen. Genelde sıfırı biz unutuyoruz, yok sayıyoruz. Gönder arkadaşım diğer tarafa. 4x büyük eşittir 12. Her iki tarafı 4'e bölüyorum ben. Buradan ne gelecektir? X büyük eşittir 3 gelecektir. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar büyük eşittir 3 diyor. O zaman en küçük kaç olur arkadaşlar? En küçük de 3 olacaktır. Doğru değil mi? Olay bu kadar basit gençler. Şimdi gelin bakın, bu birazcık pislik bir soru. Öğrenci bu soruyu görünce genelde korkuyor. Şimdi bir ifade verilmiş. Bu ifade 5. dereceden kök içerisinde x eksi 5, 6. dereceden 2x eksi 12 ifadesini bir reel sayı belirtmesi için x hangi aralıkta olmalıdır diyor. Şimdi canlarım bakın. Öncelikle şöyle bir ifademiz var. Ben bu ifadeyi A diyorum. A sayısı kime bağlı? Bakın bunu çokça kullanacağız. A sayısı hem 5. dereceden kök içinde x eksi 5'e bağlı hem de canlar 6. dereceden kök içinde 2x eksi 12'ye bağlı. Şimdi bak rahat ol. Mantık yürüt. Şimdi canlar bakın burası bir tek bir kuvvet değil mi? Burası için problem yok ki. Burası tek sayı olduğu, derecenin kökün derecesinin tek sayı olduğu durumlarda istediğin her şeyi yazabilirsin. Çünkü içindeki her şey bunu zaten sağlar. Burada sıkıntı yok. Burada bütün reel sayılar hepsi sağlıyor ilk ifade için. Ama burada bir pürüzü var. Şimdi bu pürüz ne arkadaşlar? Derecesi ne bunun? Çift. Derecesi çift olduğu için A ifadesi de derecesi çift olan bir köke de bağlı olduğu için aynı zamanda biz bununla yürümemiz lazım. Yani bu çift olan derecesinin tanımlı olabilmesi lazım. Peki çift derecelerin tanımlı olabilmesi neye bağlı? Tabii biraz önce konuştuk. İçinin gençler sıfırdan büyük eşit olmasıyla bağlı. Gönder diğer tarafa 2x büyük eşittir 12. Pozitif bir sayıya bölmek eşitsizliğin yönünü değiştirmiyor. X büyük eşittir 6 diyeceğiz. Şimdi bakın.
Ortak çözüm yapmak durumundayız. Özellikle bunu anlatıyorum, ortak çözümü. Çünkü bazen oturmuyor ya biz ne yapıyoruz diye. Şimdi ilk parçaya bakarsak eğer arkadaşlar, ilk parçamız neye eşitti? İlk parçamız x yerine ne yazarsan yaz, şurası sayı doğrusu. X yerine ne yazarsan yaz her şey sağlıyordu. İkinci parçamız 6'dan büyük veya eşit. Bakın renk değiştiriyorum hemen. Şu yeşili alayım ben. 6 şurası olsun gençler. Bu parçanın sağlandığı kısımsa şurasıydı. Biz bunları basit eşitsizlikte gördük zaten. Ortak olan çözüm yerlerini almak durumundayız. İkisinin ortak tarandığı yerler neresi arkadaşlar? Ortak tarandığı yerler burası. O zaman 6'dan kapalı sonsuza kadar giden x yerine ne yazarsan yaz a ifadesi, yani bu toplam ifade tanımlı yapacaktır diyoruz. Önemli bir soru tarzı. Sadece bunun için düşünmeyin, bu soru tarzı için düşünmeyin. AYT'de de ya da fonksiyonlar konusunda da benzerlerini çözeceğim. Haberiniz olsun gençler. Evet. Geldim canlarım dördüncü sorumuza. Pardon, bir saniye. Evet. Dördüncü sorumuza geldim gençler. Şimdi sorumuz ne söylüyor? Diyor ki karekök içerisinde x eksi 4 artı y artı 3 eşittir 0 olduğuna göre x çarpı y ifadesi neye eşittir? Çarpımı kaçtır diyor. Şimdi bak soruya bir alıcı gözüyle bakıyorum. Köklerin derecesi kaç arkadaşlar? 2. Kökler çift mi? Evet. Şimdi bunlar pozitif tanımlı değil mi canlarım? Bunlar ikisi de pozitif tanımlı. Ne demek yani? Bunlar ya 0 olur ya da arkadaşlar ne olur? Sıfırdan büyük bir ifade olur. Şimdi düşünüyorum. Mutlak değerde çalışmıştık böyle ifadeleri. Şimdi iki tane pozitif sayının toplamının sıfır olması mümkün müdür? Hayır değildir. Dolayısıyla bunun olması, iki tane bu ifadenin toplamının sıfır olması ayrı ayrı her ikisinin de sıfır eşit olmasıyla mümkündür. Dolayısıyla canlar x eksi 4 eşittir 0 diyorum kök içerisinde. Kök içerisinde y artı 3 eşittir 0 diyorum. Bunun sıfır eşit olması içinin sıfır eşit olmasıyla mümkündür. X eşittir 4 diyorum. Y artı 3 eşittir 0 ise gençler y eşittir eksi 3 diyorum. Benden ne istemiş? X çarpı y istemiş. Cevap da 4 çarpı eksi 3'ten eksi 12 olacaktır. Olay bu kadar basit aslında arkadaşlar. Evet. Canlar geldik 5. soruya. Şimdi köklü ifadelerin ufak ufak artık tanımlarına gidelim. Şimdi kareköklü ifadelerden bahsetmişim. Şimdi canlar bakın derecesi kaç olursa olsun. Şu anda 2 ile muhatabız. Derecesine göre şekillendireceğiz köklü ifadeleri dışarı çıkartırken. Şimdi derecesi 2 olduğu için rahat olacaksınız. Şimdi kök içinde 25 vermiş. Bunun derecesi kaç abi? 2. Şimdi biz kök dışına çıkabilen sayılara, karekök dışına çıkabilen sayılara daha doğru ifade edeyim, tam kare sayılar diyoruz. Şimdi arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz değil mi? Yalnız ben burada bir şey göstermek istiyorum size. 25 denilen şey bir tam kare ifadedir. Nedir 25? 5'in karesidir. Doğru değil mi? Şimdi lütfen buraya dikkat et. Eğer derecesi çiftse kök dışına çıkarken mutlak değerce çıkar. Hocam buna kadar uzatmaya gerek var mı? Evet var. Bunun mantığını burada kavrarsak ileriki de harfli işlemlerde, cebirsel işlemlerde veya başka şeylerde sıkıntı yaşamayacağız.
Arkadaşım bunun karekökü bunu götürmeyecek mi? Burası mutlak değerce çıkar. Mutlak değer 5 eşit olacaktır. Şimdi geldi 49. Bir tam kare ifadem evet. 7 diye çıkar mı? Evet zaten biliyoruz. Burası 7'nin karesidir. Kare karekökü götürecek. Mutlak değerce çıkacak, cevabımız 7 olacaktır. Aynı şekilde kök 9. 3'ün karesi midir? Evet. Karekök kare karekökü götürecek mi? Evet. Mutlak değer içerisinde 3. Aynen çıkıyor çünkü pozitif bir sayı. İşte arkadaşlar yerine yazarsanız 7 artı 5 bölü 3'ten ne gelecektir? 12 bölü 3'ten cevabımız da 4 olacaktır diyoruz arkadaşlar. Önemli, önemli, önemli. Kare kök derecesi eğer kök derecesi eğer çiftse mutlaka kök dışına çıkartırken mutlak değer kullanmanız gerekiyor. Yoksa sıkıntı yaşıyorsunuz. Öğrencinin bu bilgiyi yok saydığını ÖSYM biliyor, kaynaklar biliyor. Bunu gayet de güzel ve akıllıca kullanıyorlar gençler. Mesela geldik. Peki derecesi tek olduğu zaman problem yok abi bak. Problem yok derecesi tek olduğu zaman. Mesela derecesi tek olduğu zaman arkadaşlar rahat ol. Aynı şekilde çıkartacaksın. Mesela karşımda bir ifade var. Bakın ne olur çok dikkatli dinleyin. Küp kök içerisinde arkadaşlar eksi 8. Ya mümkün mertebe şuradaki derece kökün derecesine göre şekillendirmeye çalış içindeki sayıyı. Eğer bu mantıkla yaklaşırsan kesinlikle sıkıntı yaşamayacaksın. Burası gençler eksi 2'nin küpü değil midir? Artı 64. Şimdi 64'e bakıyorum. 4'ün küpü müdür? Eyvallah küpüdür. Peki 2'nin 6. kuvveti midir? Sanki o şekilde yazsam daha tatlı olur gibi. 6. dereceden arkadaşlar 2 üzeri 6 yazsak mesela. Eksi 3. Burası ne olacaktır? 3'ün küpü doğru mu? Şimdi bak sakin sakin çıkartıyorum hemen. Derecesi tek olduğu zaman rahat ol. Direkt 3, 3'ü götürecek. Burası mutlak değer kullanmayacaksın kesinlikle. Eksi 2 olur. İşlemi yazıyorum artı. Lütfen buraya dikkat et. Derecesi çift mi? Kökün derecesi de çift. Kökün derecesi çift mi? Evet. Kökün derecesi çiftse kök dışına çıkarken ne yapıyoruz? Mutlak değeri kullanıyoruz. Eksi. Derecesi tek, rahat ol arkadaşım. Burası da ne olacaktır? 3 olarak çıkacaktır. Bir de önünde ne var arkadaşlar? İşlemin eksisi var. Burası eksi 2, burası artı 2, eksi 3 toplarsak eğer cevabımız da eksi 3'e eşit oluyor diyoruz gençler. Umarım net bir şekilde anlaşılmıştır. Geldim canlarım 7. soruya. Şimdi 7. soruda ne vermiş? Öncelikle şöyle düşünelim. Birin bütün kök dışına çıkacak zaten durumları birdir. Biz bunu biliyoruz. Biri çıkarttım. Hemen biri çıkarttım arkadaşlar. 1 çıktı. 37 eksi 1'den ne geldi? 36 geldi. Şurası 36 oldu. Artı diyorum. 16 bir tam kare sayı, 4'ün karesidir. Kök dışına çıkarken mutlak değer olarak çıktı. Pozitiftir zaten. Şurası gençler eksi 129 ile artı 4'ü toplarsam eksi 125 yapar. Kaçıncı dereceden istiyor benden? Üçüncü dereceden. Peki arkadaşım ben bunu şöyle yazsam sıkıntı yaşar mıyım? Eksi 5'in küpü. Tabii ki yaşamam. Derece tek mi? Evet tek. Tekse arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Rahat oluyorsunuz ya. Eksi 5 diye çıkıyor işte. Arkadaşlar geldim. Burası 36, 6'nın karesi mutlak değerce çıkar. Artık alıştık 6 olur. 6 eksi 5'ten cevabımız da 1'dir arkadaşlar. Evet. Şimdi geldim. Bir diğer sorumuz. Bu soruları sevmiyorsunuz biliyorum.
Ama çok kolay. Ondalıklı sayılar. Ondalıklı sayıların zaten biz rasyonel biçimde ifadeyi göstermiştik. Bakın ben hem dersine girdiğim çocuklarıma söylüyorum, hem de işte arkadaşlar rutinde de söylüyorum. Ondalık sayı gördüğün zaman canın istemiyorsa rasyonel sayıya çevir. Çevirelim. Her şey daha netleşecek. Mesela şöyle. Şu ifade arkadaşlar neye eşitti? 25 bölü 100 değil miydi? Kök içerisinde. Eksi. Şu ifade gençler 49 bölü 100 değil miydi? Virgülden sonraki basamak sayısı birin yanındaki sıfırları sayısını belirlerdi. Bunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Canlarım bakın, bölme ve çarpma işlemlerini detaylandıracağım. Ancak şimdi burada da yeri gelmişken söyleyeyim. Bir eğer köklü sayı içerisinde sadece çarpma ve bölme varsa sen bunu ayrı ayrı çıkarma hakkına sahipsin. Yani şöyle ki 25 artık hani 5'in karesidir ya, 5 diye çıkar. Daha doğrusu mutlak değerde çıkar ama artık onu pozitif olduğu için aynen çıkarttığımızı yok sayıyorum şu anda. Onun karesi de şurası da yüzde onun karesidir. Onun karesi de 10 diye çıkar. Eksi diyorum 49, 7'nin karesidir 7 diye çıkar, 10 diye çıkar. Yani sen sadece köklü ifadelerde eğer bölme ve çarpma işlemleri varsa çok rahat bir şekilde bunu yapabiliyorsun. Şimdi bildiğimiz rutin işlemler, paydalar eşit. Eksi 2 bölü 10 olacak. İstersen böyle kalsın, istersen ondalıklı kesre çevir. 0.2'dir eksi. Sorumuz bu kadar aslında kolay. Şimdi adım adım gidelim ki sıkıntı yaşamayalım. Geldim arkadaşlar 9. soruya. Şimdi 9. soruda şöyle bir durum söz konusu. 4. derece vermiş, 3. derece vermiş. Bir ondalıklı sayı var. Hemen ne yapıyorduk gençler? Virgülden sonra kaç basamak var? 4 basamak var. Virgülden sonra 4 basamak olması birin yanına attığın sıfır sayısını belirlerdi. Dolayısıyla gençler ben bunu rasyonel biçiminde yazıyorum. 16 bölü kaç sıfır atacağım arkadaşlar? 4 sıfır atacağım. Doğru değil mi? Şimdi kaçıncı dereceden? 4. dereceden. Artı diyorum. Küp kök. 8 bölü ne diyorum gençler? 1000 diyorum. Değil mi? 3 sıfır var. Virgülden sonra 3 basamak var ve 3 sıfırla hallediyorum bu işi. Şimdi canlarım bakın. Şurası 1, 2, 3, 4 değil midir onun 4. kuvveti? Burası onun 3. kuvveti değil midir? Bir adım daha ilerletiyorum soruyu. 2 üzeri 4 bölü 10 üzeri 4. 4. dereceden <coughs> pardon canlar. Küp kök içerisinde gençler nedir? 2'nin küpü bölü 10'un küpü. Ne güzel küp yazamadım. Evet. Şimdi geldik arkadaşlar. Dördüncü derece çift bir kuvvet mi? Evet. Mutlak değeri kullanacak mıyız? Evet. Bir adım daha kullanayım. Burası arkadaşlar mutlak değerce şu dörtler birbirini götürür. Ya da işte ortak bir 4 üslü sayı şeklinde yazabilirsin. Aynı şeye denk geliyor. Mutlak değer burası ne olacaktır? 2 bölü 10 olacaktır. Şurası da küplerde rahat ol, tek kuvvetlerde rahat ol. Burası da 2 bölü 10 olacaktır canlarım. Ne olacak arkadaşlar? Aynen çıkıyor. Burası toplamda 4 bölü 10 olur. Ondalıklı şekilde mi yazmak ister artık şeyle mi? Ne vermişse şıklarda ondalıklı isterse zaten 0 10'da 4 olduğu bilgisine hakimiz biz. Evet.